Selam herkese. Bugün sizlerle birlikte Stake'deyiz arkadaşlar. Açıklama kısmında link var. VPN kullanarak girebiliyorsunuz. Yapacak bir şey yok ama çok güzel bir site. Çok fena bonusları vesaire var. Yarışları var, haftalıkları, günlükleri, aylıkları. Hatta post monthly diye bir şey var. Aylık daha gelmeden size ödül falan veriyor. Yani en çok dağıtan kumar sitesi diyebilirim size. Burada zaten görüyorsunuz gün haftalık 75 bin dolarlık raffle'lar var ve Türk birini kazandığını da gördüm. Günlük 100 bin dolarlık race, yarışlar vesaire var ve Pragmatic'in dropları, winleri vesaire var. Girip bakabilirsiniz. Diğer sitelere nazaran en çok dağıtan site bu abi. Siz de girip bakabilirsiniz. Wallet'a geldiğinizde yükleme yeri geliyor. Burada deposit kısmı. Bütün coinlerde yükleme var. Gördüğünüz gibi hepsinde var. Onun dışında coin'iniz yoksa bile buradan buy crypto diyerek alabiliyorsunuz. Withdraw kısmı da var. Gene kripto üzerinden alabiliyorsunuz. Çok güzel bir site. Haberiniz olsun. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, video çektiğimi sanıyordum ve maalesef ki videoda değilmişim. Burada bahislerim var. Hatta süresi gözüküyorsa 3.17. Editör şu anki saati koyarsa 3 dakika önce abi. 25 bin liradan 50 bin lira yaptım. Ardından videoda değilmişim amına koyayım.
Anasını satayım ya.
Gittim 25 bin liramızı çektim Bitcoin'den. Tekrardan dedim ki belki de böylesi daha iyidir. Bir video daha çekeyim. Umarım videonun ortasında tekrardan depozitlemek zorunda kalmam. Yani niye depozitlemek zorunda kalmam diyorsanız batarsam depozitlerim abi. Bu arada neden 25 bin lira kaldım diyorsanız 12.500'den sonra 25 bin geliyordu. O yüzden aldım. Çok güzel bir oyunda yaşatmıştı bize ya. Ya gerçekten iyi oyun yaşatmıştı. Ve hani videoyu kapatırken kimsenin bir şey diyemeyeceği kısımdaydım. Yani harbi iyi katlamıştım ve bitmişti yani benim işim. Çünkü sonuçta video çekiyorum. İnsanlar katlamamı istiyor. Neyse 12.500 lirayla başladım. Yani biraz enerji, birazcık bak çok az enerjim düşük olabilir. Öncelikle saati gördüğünüz saat 3.21 şu andan itibaren. Saat çok geç ama ve ikinci videom ama elimden geleni yapacağım. Büyük ihtimal eğer ödemezse 25.000 lira alacağım diyorum da 25.000 liram yok amına koyayım. Bu oyunun en sevdiğim yanı RTP oran çok yüksek arkadaşlar. Yani RTP oran nedir? Siz uzanırsınız benim gibi uzanarak kumar oynamayı seviyorsanız. Hani dersiniz ki şu uykum gelene kadar bir kumar oynayayım amına koyayım. Hani uykunuz gelmeden batarsınız yani kaybedersiniz. Bu oyunda o yok amına koyayım. Bu oyunda o yok. Çünkü bu oyun size 10.000 lirada minimum 4.000 liranızı, 3.000 liranızı hani minimum hadi 3.000'den daha fazla ödüyor aslında da. 25 liraya gitti amına kodumun kızı.
Ya ödüyor. Şimdi beni göt etmez umarım. Ödüyor yani. Genelde ödüyor. Açıkça söyleyeyim. Hatta genelde bana şey ödüyor. Attığım paraya yakın para ödüyor. Öyle diyeyim. O yüzden RTP oranı yüksek diye ben oynarken zevk alıyorum. Siz de görün diye oynadım. Gene geldi. Şu 500 liraya git lan. 25'e gitti. Kaçla çarpacaksın? 52 ile çarptı. Hiçbir sike yaramazsın amına koyayım. Harbiden hiçbir sike yaramazsın. Çok az veriyor ya. 50 lira, 75 lira. Gerçekten bu yani vermesen de olur amına koyayım ya. Bu 2500 güzel. Oradan 2500. Mini'de iki tane yer kaldı. Bu fake atacak belli. Yani bu oyun oynadığımdan beri bu fake'i hep yiyorum ben amına koyayım. Diyorum ki lan bir tane kaldı. iki tane kaldı. Bu sefer gelir, hiçbir zaman da gelmiyor amına koyayım. Bu videoda da atabilir. Heyecanlanmayın. Sadece onu söyleyeyim. Hatta az önceki yaptığım videoda da bayağı bir fake yedim. Önemli değil. Şu andan itibaren ne kadar saymamam lazım. Sürprizi kaçmaması için ama şöyle bir baktığımda herhalde yarısına yakın kurtarmış olma ihtimalimiz var mı? Yok. Yok. Gerçekten az ödedi ya. Gerçekten az ödedi. Bakalım ne kadar ödemiş. 12.500 liralık aldığımızı hatırlatayım. Gerçekten şurada 2500 var. Yok abi. Herhalde şu ana kadar ödediği en az miktar olacak benim için. Yani bu oyunda ben gerçekten çok uzun süredir oynuyorum. RTP oranı yüksek diye. Hani benim gibi kumar oynamayı para için değil de zevk için oynayanlar bilir yani bu RTP muhabbetini. En azından dersin ki amına koyayım oynadığıma değsin. Ben bunu oynuyorum. Dediğim gibi yarısını kurtardı bu arada. Ya ben böyle bir şey bekliyordum zaten. At. Bir tane daha at. Bu sefer öde be. Bak bu sefer öde. 4 tanesini açtım, bu sefer öde. Ne var? 2500'ümüz var bir tane. 500'ümüz var. Burada 3000 liramız var. Ama bomboş atıyorsun ama. Bir free spin de ver amına koyayım. Ekstra spin midir nedir? Heh. Bu ekstra spinleri çok veriyor normalde ama videodan mıdır nedir amına koyayım, bir cenabetlik vermedi. Dediğim anda da attı bu arada, güzel. Hadi oğlum ya. Ya hayatımda şeyi de görmedim bu arada. Şu dolmasını da görmedim. Mini'nin, Minor'ın amına koyayım. Hadi Major Grand'ı geçtim. Şunlar dolduğunu da görmedim amına koyayım. Bir tane oyun vardı. Onu da çok görüyordum da dolduğunu. Oyunun ismini unuttum amına koyayım. Güzel bir 2500 daha verdi bu arada ben konuşurken. Bir ekstra spin daha.
Kötü. 25 lira 25 lira atıp duruyor amına koyayım. Oğlum ya ben büyük ihtimal bu videoda bir tekrar rage deposit atacağım gibi geldi ya. Yani kazanamayacağım, çıldıracağım, bir rage deposit atacağım. O video gitmeseydi şu anda 50 bin lirayı büyük ihtimal yarın nasıl yiyeceğim diye düşünüyordum. Göreceğiz ya, dur bakalım. Bir ekstra spin daha. Mayor bize bir fake atacaksın gibi geliyor. Büyük ihtimal atarsın. Göreceğiz. Ekstra spin verdi. Bir ekstra spin. Bir mayor ver lan. Bir mayor verse var ya çok güzel olur ya. Oğlum oraya attım buraya. Buraya bir tane at lan. Abi bu şekilde bitme ya. Ha siktir, ikisi de bir tane kaldı. Hadi abla güzel bir yere uç. Güzel bir yere uç. 25 liraya uçtu.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Amına kodumun kızı. Bir de iki çarpan attı bak. Grand ve Mayo ananı sikeyim. İmkansız ki ya. Ya o kadar imkansız ki. Son spin. Grand vermeyeceksin zaten. Ver Mayor. Ananı sikeyim ya. Bir tane ekstra. Oğlum miner ver amına koyayım lan. 6000 lira neden, neyin kötüsü amına koyayım. Ananı sikeyim. Hiçbir şey vermedi. 300 lira verdi son dakika. Arkadaşlar ben büyük ihtimal bir rage deposit atacağım. Sinirleneceğim. Bir bitcoin yatıracağım. 25 bin liralık alacağım. Bakalım ne kadar ödeyecek. Ne kadar eksiğimiz var. Allah'tan parayı soğuk cüzdana çektim. Borsaya çekseydik tam göt olurduk amına koyayım. Buraya yatırmak için bir saat uğraş dur. Bir de yeni muhabbetleri biliyorsunuz. Hiç konusunu açmayayım. Soğuk cüzdanda olduğu için hızlıca yatıracağım. 25 bin liralık alacağım. Bizim kaderimiz orada belli olsun amına koyayım. Yoksa bu video 1,5 saat sürer. Evet arkadaşlar 8 bende vardı. 8'de kazanmışız 16 bin amına koyayım. Bir 10 bin daha yatırıp 25 binlik satın alıp geliyorum. Evet arkadaşlar biraz geç geldi, Bitcoin kaynaklıymış. Yani USDT falan yatırırken tak diye geliyordu. Bitcoin biraz yavaş, yapacak hiçbir şey yok. Direkt 25 bin liralık alacağım amına koyayım. Çok üzüleceğim. Eğer kaybedersem gerçekten çok üzüleceğim. Çünkü hani katladığım bir video yapmıştım ve bunu... Hadi oğlum üçüncü gel var ha, tamam. Ve bunu mal olduğum için yükleyemedim. Neyle başladın? Abi bu ne? Hiç 1000 lira falan da mı vermedin amına koyayım? Çok kötü başladı. 25 bin liralık aldık amına koyayım ya.
Hadi oğlum. Oğlum yapma lan. Şurada toplasan 2000 lira yok amına koyayım. Hadi lan. Ananı sikeyim. Bomboş buralar. Hep bomboş. Bak buralar hep bomboş. At bir şeyler amına koyayım. 100 lira ne lan? Oğlum yapma, 100 lira bir sigara lan. Oğlum gece saat 4 amına koyayım. Hadi be, 1000 lira verdin oradan. Hadi oğlum, hadi oğlum ya. Devam et. Daha fazla lazım. Ekstra spin falan ver amına koyayım. Hadi be. Ver şuraya bir ekstra spin. Oğlum ekstra spin ver lan. Bir tane vermişsin amına koyayım oyun boyunca. Tamam güzel, devam et. Mayor falan vermeyeceksin abi, sen vermeyeceksin. Ne minor ne mini, hiç pisik vermeyeceğim. Ben görmedim amına koyayım şu ana kadar. Son spin, ananı sikeyim. Yapma bunu. Yapma bunu. Ananı sikeyim. Bomboş geçti lan. Oğlum en kötü oyun senaryosu bu olabilir ya. Harbiden bu olabilir. Ah keşke o videoyu kaydetmeyi unutmasaydım ya. Boş boşuna. Neyse. Sağlık olsun. Oğlum 25.000 lira da 5.000 lira falan verdin lan. Ciddi mi? Oğlum ben de bir de diyorum ki bu oyunun RTP'si yüksek diyorum amına koyayım ya. Kötü oldu. Harbiden kötü oldu. Düz çevireceğim abi. 5000 lira falan almayı düşünmüyorum. Düz çevireceğim. 1000 lira fazla olur amına koyayım. 875 sanki az olacak da neyse. Şuradan bir oyun moyun girse bir şey yapsa amına koyayım. Güzel. Ne oluyor abi? İyi bir şey oldu mu? Hiç düz çevirmemiştim. 17.000 lira. Ananı sikeyim. Güzel verdi lan. Aslında satın mı alsak şu an ya? Belki de bu bir işarettir. Ben bir satın alacağım. Durdur amına kodum oyununu. Evet arkadaşlar. Baktım zaten 12.500 liralık alınıyor amına koyayım. Hani 12.500'e kadar düşelim. Deneyelim. 15.000'lik alınmıyor. 12.500'lük alırız. Bir tane daha. Tam 12.500'de bıraktık diyecektim. Oo güzel oldu. 1000 alacağım lan. Bir 1000 daha. Amına koyayım, çok kötü oldu. 100.000 lira alabilsek keşke şu oyundan amına koyayım. Hadi lan 4 taneli ver bari. Yok 3 tane verdi. 2 tane verdi. Ananı sikeyim ya. Daha kötü bir haber veremezsin. Hiç mi ödemeyeceksin? Burada toplasan ne var? 1000 lira var. Kötü. Çok kötü. Çok kötü şu an. Bayağı bir ekstra spin atıp para vermen lazım. Oğlum boş geçiyor lan. Lan alanlar bomboş ya.
Abi nasıl geçebilirsin bu kadar boştan? Bomboşsun amına koyayım ya. Tarla gibi ha. Bildiğin tarla amına koyayım. Bomboş geçiyor bak. 25 lira verdi. Çok sıkıntı ya. Şu an hiç ödemeyecek. 1250 verdi bir tane. Hadi oğlum gözle kırptın. Gözünü yiyeyim. Lütfen 50 lira verme amına koyayım ya. Hadi. 25 lira veriyor ya. Şaka gibi amına koyayım. 75 lira ne amına kodum çocuğu. Harçlık
Yapacağım yapacağınızı şey ya amına sokarım ya.
veriyor sanki. Hadi oğlum. Hayda. Abi kızımız atardı amına koyayım, bir şey yapardı. En azından derdik, bir heyecanlanırdık, giderdi 25 lira 2 çarpan 3 çarpan atardı. Yok abi, hiç ödemedi. Son dakika 150 lirayı da verdi. Hatta 275 dedi ki siktir git hadi, tamam. Bu kazandığım parayı da düz çevireceğim. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Her video kazanacağız diye bir şey yok. Ya video dışı da slottan falan filan vuruyoruz da. Ya bu iddia bizi mahvetti ya. Ya maçların hepsi berabere biter mi amına koyayım? Hiç berabere oynama gibi huyum da yok. Özellikle bu Liverpool'la şey maçı amına koyayım. Paris Saint-Germain maçı. Liverpool sen nasıl kaybettin amına koyayım ya. Bizi mahvetti ya o maç. <sighs> Çok kötü oldu ya bu arada. Bunu 50 bini kaybetmemiz de bayağı kötü oldu. Bana bir şöyle bir 10 oranlı bir kupon mupon hazırlayın amına koyayım, anca toparlarım. Otomatik oyun diyorum da zaten 3-4 tane çevirebileceğim ya. Neyin otomatiği amına koyayım. Hadi oğlum ya, biraz iyi bir şey ver. Son. Yok. Teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.